Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Ekim ayı ilgili olacak. Bakalım Ekim ayında İkizler Burcu sizin için neler bekleniyor, neler öngörülür. Bakalım Ekim ayı iki bin, Ekim iki bin yirmi beş, e, bakalım kartlarımız e, neler söyleyecek. Bakalım hangi önemli olaylar gerçekleşecek hayatınıza. Ve bugün her zaman gibi detaylı bir açılım yapacağım. Dört desteyle bir açılım yapacağım. Ve başlıyorum. Bu açılım Ekim, e, bu açılım İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Herkese bu açılım şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Evet, Ekim ayı iki bin yirmi beş İkizler Burcu, yükselen İkizler Burcu. Para kızı. Evet, bugün de görünüyor ki İkizler Burcu kendiniz için Ekim ayında yeni bir hobiler bulacaksınız. E, para kızı bu her zaman bir başlangıçlar. Bak buradan görünüyor ki ne demek bu? Hmm, ya bir yeni bir hobiye belki bir yatırım da yatacaksın. Çok büyük bir yatırım değil. Ee, mesela bir kursa gideceksin, bir şey öğreneceksin ve bunun birazcık belki de yatırım yapacaksın da olabilir. Paralı da olabilir, ufak tefek. Ee, ya da para kızı arkadaşlar, burada bir önemli bir haberleriniz var. Ekim ayında para ilgili, iş ilgili önemli bir haberler, önemli bir görüşmeler e, olacağı gösteriyor. E, Kılıç ikilisi. Kılıç ikilisi burada görünüyor ki Ekim ayında bak ufak sorunlar var. Sorunlar artık taştı neredeyse. Ve bu sorunlar da bak çözmek için vermek gereken kararlar olacak. Ama aslında sorunlar olduğunu hayatın bak bir, artık bir yol ayrımı geldiğini farkında değilsin. Ve sorunları, bu sorunları görmüyorsun. Artık bu gözünün kapalı ne demek? Gerçekçi olman gerekecek Ekim ayında. Mesela sorunlardan kaçmayacaksınız. Sorunlardan e, e, sorunlar önemse, e, önemsemeniz gerekiyor ve bunlardan yüzleşeceksiniz. Neden bu sorunlarla kaçıyorsun? Ya da neden bu sorunları görmezden geliyorsun? Size söyleyeyim, bunların yüzleşmekten korktuğunuzu gösteriyor. Ve ayrıca dediğim gibi herhangi bir sorun geliyorsa, bunlar yüzleşmek gerekirse buradan korkuları yeneceksiniz arkadaşlar. Bu konular, bu, bu sorunu belki Ekim ayında sana bu görmezden gelebilirsin. Ee, kaçarsın ama ondan sonra sana daha bu sorun daha büyük haline gelecek. Şu an bunlar küçük sorunlar ve bunları çözmezse için de kolay olacak ama on, bunları görmez de gelme, geldiği zaman daha büyük sorunları, bu sorunları büyüyecek. Onun için sorunları için herhangi bir karar vermekten kaçmayın.
Asa dörtlüsü. Asa dörtlüsü bu bir arkadaşlar güzel bir kart, güzel bir enerji. Bu bir kutlama enerji ve başarı bir enerji. Bazı alanlarda bir başarı görünüyor. Ya da bu bir ev. Ev alakalı sorunları başarılı bir şekilde çözebileceksiniz arkadaşlar. Ev taşınmak istiyorsun, ev değiştirmek, ne bileyim ev içerisinde eşya mı değiştirmek istiyorsun. Evet, bununla ilgili herhangi bir verecek kararları bu senin için çözüm getirecek. Ayrıca Asa dörtlüsü bu bir başarı. Ne demek? Bir şeyle uğraştığı zaman, çöz, çözmeye çalıştığı zaman bunu da başaracaksın bak. Devam ediyoruz. O impara, bu bir büyücüsün. Unutma. Ekim ayında sen bir büyücüsün. Ee, ve burada yapmazsa gereken şeyler sonraki aylara bırakmayacaksın. Ekim ayında yapmazsa gerekenler yapacaksın. Çünkü bunu yapabilmek için Ekim ayında sana her türlü imkanları olacak. Koşulları senin lehine işleyecek. Ve unutma bak, sihirli değnek senin sana verilecek. Ve sen artık bu koşullarla bu imkanları nasıl kullanırsın? Hayatın da öyle şekillenir. Ondan sonra bak bir şeyi sana sunulan imkanları kullanmadığı zaman o zaman şikayet etme. Çünkü sen yapamadın. Sen kendine suç ara. Ee, dediğim gibi büyücü kartı ayrıca e, bak nasıl bir enerjiniz var? İstekleri, niyetleri üzerine çekme enerjiniz var. Ondan sonra her zaman niyetleriniz iyi olsun, istekleriniz iyi olsun, doğru bir kararlar verin. Ee, ve sana sunulan imkanları bir hayatını bir şey değiştirmek için kullanın. Ee, ayrıca büyücü kartı bir yaratıcı gücü. Herhangi bir yaratıcı gücü, yaratıcı yetenekleriniz varsa bunları artık mesela kitap okuyorsun, bir şey mi yazıyorsun, kitap, kitap yazıyorsun, şarkı mı söylüyorsun, şarkı mı yazıyorsun, ne bileyim başka resim mi çiziyorsun? Bunu artık bir şekilde bir hayatını sergilemek lazım. Ne demek? Bir şey bu, bu konuyla ilgili bir başlangıç yapacaksın mesela. Sosyal medyada kanal açacaksın ve böyle bir yetenekleri ve burada kendine yetenekleri sergileyeceksin ya da başka bir alan nerede imkanları varsa orada bunun kullanacaksın. Asa kızı bir iletişim. Ayrıca simya kartı, büyücü kartı hayatınıza böyle yeni bir insanlarla tanışacağınızı. Hayatınıza yeni bir insanlar girecek ve bu insanlar ikizler burcu sende merak uyandıracak. Ne demek? Onları tanımak istersin. Bunlar da ne demek? Onlarla sohbet etmek, görüşmek e, sana zevk verecek ve buna hiç bunlardan sıkılmayacaksın. Ne demek? Öyle bir ilginç insanlar hayatına girecek ve belki bu insanlar senin hayatını da değiştirebilir.
Yeter ki bak, yeter ki açık ol. Yeter ki bak bazı şeylere açık ol. İletişime açık ol. En, bak böyle gözleri her şeye kendini kapatma ve vermek gereken kararları ver. Çünkü hayatın ilerlemeyecek. Bir kararlar veremezsin. Hayatında bazı gelişmeler olmayacak. O bir adalet kartı çıktı. Adalet kartı ne demek arkadaşlar? Demek ki birileri için bir mahkeme olabilir Ekim ayında. Mahkeme, yüzleşmeler, resmi kurumlardan bir işler, herhangi bir belge almanız gerekebilir. Ee, adalet kartı bu. Ayrıca dediğim gibi sonu herhangi bir sonuçlar ulaşacaksa, mesela Ekim ayında bir şey bir yerden başarı ulaşıyorsa, bu başarı bu bir tesadüf değil. Bu bir sana bir verilen bir şans değil. Bu mucize değil. Sen bu başarıya kendi gelerek, kendi, sen büyücüsün ne demek? Sen bu başarıya kendin geldin. Sen bu başarıya ulaşmak için demek ki emekleri verdi. Doğru emekler verdi, doğru kararlar verdi ve bunu ödüllendiriyorsun. Ama bir şey yanlış gidiyorsa, başarısız oluyorsa konular, bazı konularda demek ki bir yerden yanlış yapmışsın ve bunu şu an ödüyorsun, cezanı ödüyorsun. Cezanı çekiyorsun. Evet, buradan değnek üçlüsü bazı yolları açık olacak arkadaşlar sizin. Size bir yollar açık. Özellikle mesela devlet işine, İkizler Burcu devlet işine girmek isteyenler olursa, mesela atamalar Ekim ayında böyle devlet kurumlardan bir iş olursa, İkiz, İkizler Burcu sana buradan bu işe girebilmek için, özellikle resmi işe girebilmek için senin için yollar açık olacak. Ayrıca bu değnek üçlüsü yurt dışına gitmek isteyenler yolları da açık. Burada belki resmi resmi belge alman gerekebilir. Alacaksın. Ekim ayında alacaksın. Vize, pasaport ne bileyim ya da yurt dışına yaşıyorsan e, buradan bir herhangi bir mahkeme mesela o, göç idareyle bir mahkemeler bir belge bekliyorsa bunu gelecek İkizler Burcu. Ve asılan adam, asılan adam demek ki ne demek? Arkadaşlar bazı bir değişimler, bazı şeyler değişmeye zamanı geldi. Ee, ne gibi değişme zamanı geldi? Eski şeylerden, eski yöntemlerden, eski yaşam tarzında, eski düşüncelerde, ayrıca eski planlarda bir şey güncellemek, hayatınıza bir güncelleme yapmanız gerekir. Ve hayatında güncelleme yaptığınız zaman yollarınız açılacak. Mesela yurt dışına gitmek istiyorsun, eski bir şeyle uğraşıyorsun. Ama oradan oradan yol kapalı. Ondan yol kapalı. Bırak, uğraşma. Yeni bir yöntemler. Ekim ayında senin için yeni bir yöntemler olacak. Ve bu yeni bir yöntemler Bunlar, bu yöntemler sayesinde yurt dışına gidebilirsin. Ne demek? Bir şey güncellediğin zaman, bir şey yenilediğin zaman, yeni yolu seçtiği zaman yollar açılacak senin için. Ve bu herhangi bir alanda bir şey hayatınıza değiştirmeye karar verdiğiniz zaman bunu değiştirmeye, yenilemeye, bunu sizin için başarı getirecek. Ve ayrıca bu asılan adam bazı veda fedakarlıklar yapmak gerekecek size. Fedakarlık. Tekrar büyücü kartı arkadaşlar. Büyücü kartı aynı enerji çıkıyor. Ne demek? Bazı şeyler değiştirmek için her şey senin elinde olacak. Bunu unutma. Onun için duracaksın. Her şeyi analiz edeceksin. Neyi de değiş, bak değiştirmesi gerekiyorsa orada değiştireceksin. Büyücü kartı bir sıfır, bir, bir numara, bir numara her zaman arkadaşlar bir başlangıç. Yeni bir başlangıç yapacaksın. Ve buna bak. Yeni bir yolla, bu yaptığı başlangıçlar yolları sana açık olacak, başarı getirecek. Evet, şimdi bir enerji bakalım. İkizler Burcu. Bu kehanet enerji kartlarımızda. O Yin Yang. Yin Yang arka İkizler Burcu bu ne olabilir? Hamilelikler arkadaşlar. Yin Yang hamilelik gösterir. Ve bu iki zıt olanın birleşmesi. Bak zıt olan şeyler <laughs> olursa mesela iki zıt insan bir araya gelebilir. Bir, ne demek? İki zıt olan şeyler bir e, tamam tam tamamlanır. Ne demek? Bir birleşir. Ve sana arkadaşlar mesela bakarsa böyle e, ne gibi zıt olan şeyler olursa sana, bak bir şeyle zıt geliyorsa, ters geliyorsa demek ki oradan oradan bir şey olur bunu. E, bundan bir şekilde anlaşma yapabilirsin. Bunlar, bu zıt ters olan işler demek ki bir uyum, ters olan şeylerde bir uyum yakalayabilirsin. Bir dünya kartı, bak dünya kartı arkadaşlar ne demek? Belki gelişmenize, büyümenize, artık Ekim ayından konfor alanından çıkacaksınız. Gelişmek istiyorsun, büyümek istiyorsun. İşte, Ekim ayında konfor dışına çıkacaksınız. Belki de bir dünya açılacak, dünya yurt dışına gidecek. Ve Yin Yang burada, bu belki bir yeni bir başlangıç. Yeni bir ilişkiler olabilir ama nasıl bir kişilerde? Ya nasıl bir insanlar hayatına görebilecek? Belki bunlar dediğim gibi ya yurt dışı ilgili bağlantılar olabilir, ya yurt dışında yaşıyorlar, ya da sosyal, belki dünya kartı bize sosyal medyada gösterebilir.
Sosyal medyada alakalı bazı gelişmeler olur sizden. Ve üçüncü çakra arkadaşlar. Üçüncü çakra burada size büyüyor, gelişiyor. Bak Ekim ayında İkizler Burcu üçüncü çakra ne demek? Özgüveniniz artıyor. Özgüveniniz artıyor ve artık e, demek mesela daha çok para kazanmak istiyorsa, finansal alanla büyümek istiyorsa belki dünya açılman gerekiyor. Sana sunulan fırsatları kullanmak gerekiyor. Mesela sosyal medyaya gireceksin. Ama utanıyor bak. Üçüncü çakra diyor, bir sosyal medyaya girdiği zaman, orada kanal açtığı zaman çok başarılı olursun, çok para kazanırsın. Ama çekiniyorsun. Çekinme e, ne demek? Yapabilir mi? Bak bir çekinme var, bir utanç duyguları var. Ama çok fazla para kazanıyorsa, kaza, finansal alanlarda güçlenmek ve zenginliğe ulaşmak istiyorsa bu utanç duyguları yenme, yenmelisin. Ee, unutma, üçüncü çakrasının için açık. Ne demek? Para kazanmak için, zengin olabilmek için sana bir fırsatlar olacak. Yeter ki utanma, çekinme, kendine güven. Kendine bak, güven. Dediğim gibi ya dünyaya açılacaksın ya da böyle bir büyük küresel, büyük bir projeler üstleneceksin. Ve bunun sayesinde bir yükseliş olacak. Ee, ne demek? Çok para kazanırsın. Ne bileyim bir önemli bir mevki bunu karşılık, karşılık elde edebilirsin. Ve altın tutan bir erkek ne demek? Aha, bak finansal alanlarda kontrol sizden olacak arkadaşlar. Finansal alanlarda bir güçlü olacaksınız İkizler Burcu. Ama bunu güçlü olabilmek için üçüncü çakra kullanın. Ve mutlaka arkadaşlar üçüncü çakra her zaman bir sadaka verin arkadaşlar. Böyle alıp vermeden. Mesela bir yerden alıyorsan, geliyorsan para, bunun kesilmemesi için sizden bir şey vereceksiniz karşılık almadan. Üçüncü çakra enerji akışını güçlendirmek istiyorsanız mutlaka bir vermeniz gerekiyor. Ve bunu başka yerden enerji alacaksınız. Ve bu da size finansal alanda özgüveniniz artacak. Finansal alanda da etki yaratacak. Evet, bir mektup bak. Bir mektup, bir şey imzalayacaksınız arkadaşlar. Önemli bir belgeler imzalayacaksınız görünüyor. Ya bir belgeleriniz geliyor. Bir kadın var. Bir kadın yeni bir tanışacağınız kişiyle olabilir. Bir kadınla ilgili bazı anlaşmazlıklar olabilir. Bir e, haç kartı. Haç kartı ne demek? Her zaman bize son verir. Ve haç kartı e, Bir her zaman ne demek? Bir yükünüz vardı, bir sorumluluk vardı. Bunlardan demek ki e, kurtul, kurtulma. Bak bir haç enerji ne demek? Bir günah, bir ne şey, karma şeyiniz varsa bunlardan bir üzerine biraz çalışmanız lazım. Böyle negatif davranmanız lazım. Bazı şeyleri bak inceleyeceksiniz. Ve fareler. Fareler her zaman arkadaşlar, farelere dikkat ediniz. Bazı size e, olan insanlara ilişkiye dikkat edin. Bu insanlar seni e, ne demek bir şey e, sorunlar, bu insan senin hayatına büyük sorunlar aşabilir. E, bak senin sırtına bir yük verebilir ya da bu insanlar yüzünde bir günah girebilirsin, bir ne bileyim karmaya girebilirsin. Onun için dikkat edeceksiniz ve yeni bir başlangıç, bak çocuk yeni bir başlangıç. Ayrıca dediğim gibi bu da bir hamilelikler de olabilir. Ya da e, evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi ve bu hamilelikler olursa beklemedi bir hamilelikler olabilir. Planlamadım. E, bugün de açılımımızı sona erdi. Size e, sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeter.